Merhaba arkadaşlar, ben Can. Sizlerle birlikte Duvar bir oyun gibi B Classic B A Spending Money. Bu arada benim tipime ne olmuş? Ben niye bembeyaz ve mavi senim? Bir dakika, bu bacon değil mi? Ben neden bacon'ım Allah aşkına? Her neyse başlayalım gitsin. Bacon olduk ya. Şey. Evet. Kaç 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 kaç. Bu oyuna başladı. Ben size. <laughs> Bu oyuna başlasaydık be. <laughs> Başla başlamak az. Başla başlaması arkadaşlar duvar geldi. Bu da işte bizim askerliğimiz. Vallahi bir değdi mi yok ediyor. Peki bunu nasıl bitireceğiz? Çok zor olmayacak mı diyorsanız bu delik belki. Kocaman delik yapmışlar. Bunu da fark etmeyen ne yok artık derim ben. Ben de parasını harcam ilk önce oyuna. Ona yüz elliye kadar toparlama dokunmayacağım. Beklesem ya. Bekle bekle. Aa, acı sos. Alıyorum. Takmadım. Bu acı sosu yediğimizde ıslanıyoruz. Hani acılıktan böyle kosasın geliyor, ıslansın geliyor ya acı. O kadar acı ki böyle suya falan kosarsın. Onun gibi işte. Bu ne iç? Sen ne kullandın lan? Bu ne içiyor? Allah, pembe bir şey içiyor bu. Oğlum, oğlum bunu içiyor. Üç kat süpet mi? Benim so epic. <coughs> Bence de so epic. Ben mi daha sana? Korkanın çocuğu olmazdan derler. İç iç. İç sağlığına yarsın. Koş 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 koş. <laughs> Bu oyun işte böyle bir şey. Bu arada duvara checkpoint point point yok bitene kadar da ben gidemedim. Bir söyleyeyim. <gasps> O büyük girmişim. Koş koş kardeşim koş. Aa, adam da ölmedi. Sonra ilerlemeyeceğim. Bitme. Duvarın geçmesini bekleyeceğim. İşte böyle saklanıp hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bir kodla onun not alacağım çete. Bile not almış ama belki değişmiş olabilir. Bakın şurada bir delik var. O da yazıyor. Vallahi şu an gözüm korkuyor arkadaşlar. Hadi koş.
Durmadan kod kesiyorlar da ben emin olamıyorum. O yüzden kendim not alacağım. Bakayım nerede nerede? Heh, burada seksen dört doksan üç. seksen dört doksan üç. Ben ne yazayım? Koş koş koş. Gördüğünüz gibi bir yıl olduk. Gördüğünüz gibi start'a gidebiliyoruz ya da bir şey ikinci yemeğe gidebiliyoruz. Bu daha zor ve o bir var. O bir biraz. Burada itemler var. Şu ikisini önermiyorum. Bu duvar yapıyor, bu da şey. Bu arada bu ikisini şunu kullan kapatabilirsiniz ama bu kapatamadığınız için şuradan çıkamıyorsunuz. Ayı var. Ben bunları denemedim. O yüzden abi. Bu oyunu <laughs> hadi bakalım. Bir duvar bas. Bir dakika yazacağım. D Ton diyeceğim S Ton. Yazdım şimdi. Hiç kimse yani bile tuşa basabilir mi dedim. Şu an kırmızıyız yani biz de winner'ız. Aa. Ee, bastım lan bile. Şunun arkasında bir beyaz yer görüyorsunuz. Kod aldı. Aa, bastılar lan. Koş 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 koş. Allah. Çabuk lan. Allah. Evet, hızlı olmak gerekti. <laughs> Ve maalesef kodu yazamadık. İşte fast olmak ne sağlı. Fast kişi işte böyle işte kötü ya. Çünkü kodun fastadan basıyorum. Keşke hangisi olsaydı kod ya. Bu arada ben size şey start'a gidersem ne olur? Onu merak ettim. İnşallah start'a yapmış inşallah şimdi. Aa, yapmadım, ne güzel. Sonra hemen gideceğim, ona basacağım. Press mi yapmak? Space mi yapacağım? Evet, koş. Koş!
Koş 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 koş. Evet. Bir saniye gittik. Geliyor mu ya? Gelmez gelmez. Ah! <laughs> Geldi arkadaşlar. Oradaki ne oluyor bilmiyorum da. Obi yapalım mı be? Obi yapacağım. Cidden obi yapacağım. Aa, aa, para gel. Bu hobi ben hiç eskiden, eskiden hiç yapamadım. Cidden sinir bir boz, sinir bozucu bir hobi arkadaşlar. Kesinlikle bu hobi sinir bozucuydu benim için eskiden. Ama sonra yapabileceğimi düşünüyorum. O bir sevmez bir adam olsam da. Evet. Ana. Ee, yok ya, girmeyelim. Event varmış bu arada. İsteyenler oyuna girip hemen ana ee, ben bir hatırlıyorum. Burada görünmez duvarlar var da bu nasıl böyle olacak? Ay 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 ay. Kot kot. Bunu da yazalım arkadaşlar. İnşallah bu sefer başarabiliriz. İç iç. İç iç. Klarla. Ha işte. Abi çok hızlı geliyor. Onu sonra ya. Arkadaşlar onu sonra yaparız. Şimdi arkadaşlar eğer düşersem video biter. Hadi. Ay. Az kalsın basla baslamaz bitti.